Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yepyeni bir modelle karşınızdayız. Şöyle göstereyim. Üç renkle e, yapmış olduğum bu modeli anlatmaya başlıyorum arkadaşlar. Şöyle iki tane motifimi yaptım ben. E, modelim ortaya çıksın diye. Şimdi e, zürafasını gittim. Üstündeki zürafamı yapıyorum. Modelimi oluşturmak için şöyle göstereyim. E, dört beş tane, şöyle dört, şöyle beş, beş zürafa yaptım. beşinci zürafamın içine dönüş yapıyorum. Yuvamı oluşturmak için arkadaşlar şöyle göstereyim. Yuvanın üzerine dağ oluşturacağım arkadaşlar. Düğümümü tutarak aşağı iniyorum şu an. Şöyle tekrar göstereyim. Yukarı çıkıyorum boşluğa. Buraya düğüm atıyorum. Bu şekilde beş defa üste çıkıyorum arkadaşlar. Üstüne kirpik koyuyorum. Üçüncüyü yaptım. Şöyle dördüncüyü yapıyorum. Tekrar aşağı iniyorum. Tekrar yukarı çıkıyorum. Üstteki kirpiğimi de koyup dağımı oluşturmuş oluyorum. Şöyle. Şimdi dağımı oluşturdum. Aynı yuvanın içine iki tane kirpik koyacağım.
Şöyle göstereyim. Kirpiklerimin boyları kısa olacak. Üzerine modelimi koyacağım birazdan. İki tane yan yana kirpik koydum. Hemen yan aşağıdaki zürafaya batarak e, ara mesafesini yapıyorum. Buradaki e, üç zürafayı modelimi tutturmak için kullanacağım. Birazdan gösteririm arkadaşlar. Modelim bittiğinde tuttururken gösteririm. Evet. Buradan ipliğimi çıkartıyorum. Şöyle göstereyim. Şimdi hemen krem rengini koyacağım. Gülümün alt zeminini hazırlıyorum şu an. İki tane kirpik yapmıştım. Kirpiğimin bir tanesine düğüm atarak ipliğimi sıkılıyorum. Hemen yandaki kirpiğin üstüne geçiş yapıyorum. Tekrar aynı kirpiğe döndüm. Şurası iki kat oldu arkadaşlar. Buraya toplam sekiz tane aynı boyda olmak üzere kirpik koyacağım. üç, dört. Arkadaşlar bu modelimde gayet e, kullanışlı, gösterişli e, ve kolay bir modelimiz. Yapmak isteyenlere de anlatmış olalım. Kirpiklerimizin aynı boyda olmasına özen gösterelim. sekiz tane kirpiğimi ayarladım. Krem rengi ipimi çıkartıyorum arkadaşlar.
Şimdi ilk önce yeşilime mor ipliğimi tutturuyorum. Düğümümü sıkıladım. Biraz aşağıya kirpiğimin boyuna getirdim. Şimdi ilk baştaki kirpiğime düğüm atarak geçiş yapıyorum. Tekrar üstteki yeşille krem renginin arasındaki e, zürafamın içine batarak üzerine iki tane kirpik koyacağım. Şöyle bir, şöyle iki. Burada iki kirpiğimi tamamladıktan sonra krem rengi kirpiğime geçiş yapıyorum. Düğümümü attım. Attığım düğümün içine dönüyorum arkadaşlar. Ve yukarı döndüğüm yere iki tane küçük kirpik koyuyorum. Tekrar üstten diğer yandaki krem rengi olan kirpiğime iniyorum. Tekrar morun içine geri dönüyorum. Ve üzerine iki tane küçük kirpik yapıyorum. Krem rengine geçiyorum. Üzerine iki tane kirpik yapıyorum. Geçtiğim yere tekrar dönüş yapıyorum. Buradaki olay bu. Krem rengine indim. Tekrar üste çıkıp üzerine kirpik yapıyorum. Evet. Yanlış yaptım. İyi ki düğümümü sıkılamamıştım.
Burayı tekrar gösteriyorum. Kirpiğimin üzerine morla geçiş yaptım. Morun içine tekrar geri dönüyorum. İki tane kirpik yapıyorum. Son iki tane kirpiğim kaldı krem rengi. Onun da düz geçiş yapıp morun üzerine geriye dönüş yaptım. İki tane küçük kirpik koyuyorum. Tekrar krem rengine geçiş yapıyorum. Kuşlarım da bugün bana fon müziği oldu. Konuştular. Şöyle buradaki detay, üç tane zürafamı boş bırakıp bir, iki, üç. Üçüncü zürafamın üstüne batıyorum. Ve bu modelimi buraya tutturuyorum sabitlemek için. Şöyle göstereyim tekrardan. üç tane zürafayı saydım. Üçüncü zürafamın içine düğüm attım. Modelimi sabitlemek için. Şimdi mor ipliğimi de çıkarayım. Ben bu modelde e, yeşil zürafa kullanmadım. E, yan yana sıralı olsun istedim. E, şöyle göstereyim tekrardan. Gerçekten kolay ve gösterişli bir model. Yapmak isteyen arkadaşlarıma şimdiden başarılar diliyorum. Kolay gelsin. Videomu beğendiyseniz destek için e, lütfen yorum yapıp beğeni yaparsanız çok memnun kalırım. Hepiniz Allah'a emanet olun.